Bu videoda sizlere Filipinler'de Rosario şehrinde satın aldığım arsayı şimdi gösteriyorum. Buradan böyle gidiyoruz. İleride arsamız. Buradan böyle 5 metrelik bir yolumuz olacak. Ana yol hemen şu ileride. Buralardan 5 metrelik bir yolumuz olacak. Evet, arsamız burada başlıyor. Buradan böyle başlıyor. Böyle gidiyoruz. Ve çit çalışmaları devam ediyor şu anda. Çit yapıyorlar. Çitin direklerinin yerlerini hazırlıyorlar. Okay, let's go. Buralar hep bize ait inşallah. Direğin bir tanesi burada olacak. Buradan böyle devam ediyoruz. Bu arsa, burası hep bize ait. İçinde böyle gördüğünüz gibi kocaman ağaçlar olmuş. Büyük olanlarını kesmeyeceğiz, bırakacağız onları. Küçükleri keseceğiz tabii ki. Devam. Zaten buraya böyle tellerle bellik yapmışlar. Burası sınır. Bu taraf bize ait. Go honey, let's go. Yani git git bitmiyor. İşte burası sınır. Yine çit direğinin bir tanesi burada. Buradan aşağıya doğru sanırım bir 30 metre falan yürüdük, geldik. Buralar bize ait. İnşallah güle güle oturmayı Allah bize nasip eder. Detaylı bir şekilde göstermeye devam ediyorum. Buralar hep bize ait. Buralar da bize ait. Direğin bir tanesi orada.
İşte direğin bir tanesi de burada. Çit direğinin bir tanesi de burada olacak. Okay, let's go honey. Buralar hep bize ait. Buranın büyüklüğü sanırım 1200-1300 metrekare civarında. Ama minimum 1200 metrekare, hatta belki 1400 metrekare bile var. Devam ediyoruz. Çit direklerin bir tanesi de burada olacak. Kazıyorlar. Okay, honey, let's go. Bu ağaçlar hepsi bizim. Sanırım bu ağaçlardan burada hepsini kestiğimiz zaman çok rahat bir 10 ton kereste çıkabilir veya ağaç gövdesi çıkabilir. Bu büyüklerini kesmeyeceğiz. Bunlar burada kalacak. Bunlara belki de ejder meyvesi dikerim. Böyle ejder meyveleri uzayıp gider.
Ama yine ona gelebilir.
Evet, bu da bize ait. Burada yaklaşık 3 metrelik bir alan, public alan, yani kamu alanı. Buradan belki böyle ileride insanlar yol da yapabilirler. Böyle diğer insanların evine falan buradan böyle gidebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu işin güzel yanı, burada böyle kocaman kocaman ağaçlar var ve hepsi bayağı büyümüş. Belki de 5-6 yaşında, belki de 10 yaşında ağaçlar var. Bu kereste de değerli bir keresteymiş. Burada bu ağacın kerestesinden kibrit yapıyorlarmış. Ve aynı zamanda tabii ki ev yapımında da bu keresteleri kullanıyorlarmış. Gayet güzel. Ne diyeyim? Ama işte şu anda içerisi çok çalılık. Bunları hep keseceğiz ve inşallah burayı kullanacağız. Bu arsayı 1200 metrekare civarındaki arsayı 400 bin pezoya aldım. Çit yapılmasının işinde, çit yapmaları için de yine anlaştık. Onlarla da 50 bin pezoya anlaştık. Buradan ana yola giden yolu 3 metreydi genişliği. Orayı 5 metre yapmak için de ayrıca ilaveten 30 bin peso daha para ödedim. Yani yaklaşık 2 metre daha bir yol satın aldım. Kaça mal olmuş oldu? 450-480 bin pezoya yol alanıyla birlikte bize mal olmuş olacak. Evet, işte burası. Bir sonraki videomuzda size bu arsanın ağaçlarının kesilmiş halini, içerideki ağaçların budanmış halini size göstereceğim. Bakalım nasıl olacak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Okay.